Maaşı olanımız var, Temmuz maaşı olanımız var, vermiyor. İki yıl önce işten çıkarıp tazminatınızı verip deyip halen tazminatımızı vermediği arkadaşlarımız var. Bizi de devlet eliyle çıkarmamızına rağmen, elimizde evraklar olmasına rağmen, arabulucu olmasına rağmen günü geldiğinde devlete bile baş kaldırır şekilde bizim tazminatımızı ödemiyor. İki aydır tazminat alamayan arkadaşlar var ve tazminatlarımız da zaten taksite böldüğü halde vermiyor. Biz gelip bize bir açıklamasını yapmasını beklerken bizi kale bile almayıp kanunların arkasına saklanarak tamamen işçiyi sömürme, işçiyi mağdur etmek için her yolu deniyor. Biz buradan sizlerin sayenizde sesimizi duyurmak istiyoruz. Sayın devlet yetkililerimiz, Çalışma Bakanlığımız. Bakın bu, bu, bunlar siz devletin kanunları arkasına saklanarak bizim öz ve öz hakkımız olan tazminatımızı, aylığımızı vermiyor. Haziran maaşımızın, Temmuz maaşımızın sigortasını sigortaya yatırıp maaşı bankaya yatırmıyor. Çalışma Bakanlığımızın bunların, bunları incelemesini istiyoruz. Bize yardımcı olmasını istiyoruz. Burada şu an yirmi kişi, on kişi değiliz. bin beş yüz iki bin kişi bu şekil mağduruz. Biz her seferinde güneşin altında gelip burada toplanıyoruz hakkımızı almak için. Kesinlikle bize muhatap bile olmuyor. Gelip burada bize bir açıklama bile yapmıyor patron. Biz hakkımızı savunmak istiyoruz ama bizi paramızla rezil etmek için her yolu deniyor. Lütfen bizim sesimizi duyun. Şu işçilerin sesini duyun. Bize bir yardımcı olun. Bize yardım edin. Bir sürü insan mağdur durumda şu an. Adamlar
Hakkımızı isteriz, hakkımızı isteriz.
Hakkımızı isteriz, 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 hakkımızı isteriz. Sizden ricam, siz değerli medya mensupları sayesinde Çorlu Kaymakamımız, Ergene Kaymakamımız bize randevu versinler, bir derdimizi anlatalım. Biz artık işçi değiliz, gerçekten mağduruz. Dünyanın önünde gelen müşterilerin mallarını ürettik burada. Ama bugün geldiğimiz durum paramızı alamıyoruz. Burada okullar açıldı, kırtasiyesini, çocuğun okul elbisesini alamayan arkadaşlarımız var. Lütfen sizden ricam, Tekirdağ Valimiz, Sayın Çalışma Sosyal Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, lütfen artık şu işçilerin yanında bir durun. İşçilerin sesini bir duyun. Biliyorum ki Türkiye'de bizim gibi daha yüzlerce insan var. Lütfen şu patronlara işçilerin ezme hakkını vermeyin artık. Ve biz işçilerin haklarını yeniden düzenleyin. Bunlar artık o haklarını arkasına saklanarak her türlü at koşturuyorlar. Arkadaşlarımızın tazminatını vermediği gibi arkadaşımız mahkemeye veriyor. Mahkemeye de gidip itiraz mahkemesi açıp yalandan biz bunun maaşını verdik gözü. Ama bakanlığımızı inceleyebilirler. Ne bizim Haziran maaşı ne Temmuz maaşı. Sigortalar ödendiği halde bankaya yatmadı. Ne de arkadaşlarımız tazminat tazminatları yatmıyor.